Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, Hürjet ile ilgili tüm Türkiye'yi heyecanlandıran bir açıklama yaptı. TUSAŞ Genel Müdürü Temel Kotil, X hesabı üzerinden yapmış olduğu açıklamada Hürjet'in yeni başarılara imza attığını duyurarak, 19 Mayıs'ta sürprize hazır olun, dedi. Kotil'in açıklaması şöyle. Testleri hızla devam eden Hürjet'imiz manevralarını başarıyla gerçekleştirmeye devam ediyor. 19 Mayıs'ta sürprize hazır olun. Samsun 19 Mayıs'a hazırlanıyor. Türk yıldızlarının gösteri öncesi hazırlıkları daha şimdiden mest etti. Temel Kotil, X hesabı üzerinden yapmış olduğu açıklamada Hürjet'in yeni başarılara imza attığını duyurarak 19 Mayıs'ta sürprize hazır olun dedi. Temel Kotil'in yapmış olduğu açıklama şu şekilde. Testleri hızla devam eden Hürjet'imiz manevralarını başarıyla gerçekleştirmeye devam ediyor. 19 Mayıs'ta sürprize hazır olun.